Hendek Belediye Başkanı Ali İnci'nin gayretleriyle ilçede farklı bir ürün olarak hendek hurmasının yetiştirilmesiyle başlatılan çalışma meyvelerini vermeye başladı. Vatandaşlar artık bahçelerindeki hendek hurmalarını kurutuyor. Başkan İnci, başlattığımız projeyle vatandaşlarımızı da teşvik ediyoruz. Daha önce vatandaşlarımıza ücretsiz olarak on bin adet hurma fidesi dağıtımı yaptık ve yine on bin adet daha hurma fidesi dağıtacağız. İlçemizde hem yeşili çoğaltmak hem de yeni bir ürün kazandırmak adına hendek hurmasını teşvik ediyoruz. Başlatmış olduğumuz proje çerçevesinde vatandaşlarımız da bu konuda bilinçlenerek hurmaları kurutup değerlendiriyorlar. Hendek Belediyesi olarak güzel bir projeye daha imza attık, dedi. üç yıldır Hendek'te vatandaşların bahçelerinden topladığı hurmaları Hendek Bayraktepe tesislerinde iplere dizerek kurutan Başkan İnci, Hendek hurması denilen meyvenin ilçenin geleceği adına büyük öneme sahip olduğunu belirtti. Öte yandan hendek hurması bitkisi kanser hastalığından korumada önemli yer tutuyor. Kalp damar hastalıklarının tedavisinde kullanılıyor. Kansızlığa, vitamin eksikliğine, mide ve bağırsak hastalıklarına iyi geldiği sağlık yetkililerince ifade ediliyor.